Bu mesele ilk başladığı sıralarda on iki milyon mağdur vardı. Bu eriye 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 dört milyona kadar indi.
Evet. Evet, öyle söyleniyor.
Yani bu mesele çözülmezse de önümüzdeki bir beş yıl içerisinde ya da on yıl içerisinde bu kişiler de eriyecek ve E Y T diye bir şey otomatikman kalmayacak.
on yıl içerisinde
Ama tabii burada şu var, yani insanlar çalışırken bir yandan da ben şöyle şeyler duyuyorum.
kalmayacak.
İşte biz çalışırsak bizim primimiz yatırıyoruz, emekli maaşımızın katsayısı düşüyor.
Onu söyleyecektim.
İşte biz iki kere mağdur oluyoruz.
Aynen.
Yani bu nasıl bir, çok garip bir sistem değil mi bu? Nasıl ortaya çıktı bu?
E, maaş hesabını bin dokuz yüz doksan dokuz yılında düşürdüler. Eskiden kişi çalıştıkça maaşı artıyordu. Yani iyi çalışan dostu ve uzun süre çalışmayı teşvik ediyordu. Sonra o düşürüldü. O Anayasa Mahkemesi'ne gidiş gelişler sonucunda iki bin yılında bir tavana tabi tutuldu ve oranları düşürüldü. Birinci darbeyi orada aldı. Sonra iki bin yılından iki bin sekiz yılına kadar böyle devam etti. iki bin sekiz yılında yeniden bir daha e, sosyal güvenlik reformu yapıldı. Bu sefer iki bin sekiz yılında beş bin beş yüz on sayılı kanunla tabiri caizse aylık bağlama oranları kuşa döndü. Yani öyle o kadar düşürüldü ki, tavan o kadar aşağı indi ki artık o hesaplamayla e, emekli olan bir kişi adeta sosyal yardım parası alacak kadar düşük bir maaşa talim oldu. Bugün o rakam minimum üç bin beş yüz lira. Şu anda en düşük işçi maaşı üç bin beş yüz lira ama gerçek abo uygulaması yapılsa aslında o kadar bile alamıyor. Eski emekliler çok şanslılar. Yani o cezaya maruz kalmadıkları için, ama şu anda çalışanlar ve şimdi emekli olanlar hep beddua edecekler. Gelecekte çocuklarımız bu iki bin sekiz, biz şu anda nasıl bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bunu çıkaranlara bazıları beddua ediyorsa şu anda mağdur olduğu için. Çünkü ben çok şükür memurum, öyle bir sıkıntı yaşamadım ama bir baba eğer evine yiyecek götüremiyorsa, çoluk çocuğuna, ailesini geçindiremiyorsa ondan büyük bir zulüm olamaz herhalde. kırklı yaşlarda, elli yaşlarda insanlar emekli babalarının, dedelerinin harçlıklarıyla geçinmek zorunda kaldılar. İş bulamadıkları için. Devlet ilaç vermedi, o kadar prim ödediği halde beş bin, on bin gün para yatırdığı kurumu yüzüne dönüp bakmıyor, ilaç vermiyor.